Değerli tarih meraklıları, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun altın sayfalarına adlarını yazdıran iki büyük hükümdarı FatihSultanMehmet Han ve KanuniSultanSüleyman Han'ı derinlemesine karşılaştıracağız. İki farklı çağ, iki farklı vizyon. Biri çağı açtı, diğeri o çağı zirveye taşıdı. Osmanlı İmparatorluğu 623 yıllık tarihinde sayısız lider yetiştirdi. Ancak hiçbiri Fatih ve Kanuni lakaplı bu iki sultan kadar dünya tarihine damga vurmadı. Bu videoda sadece fetihleri değil, kişiliklerini, politikalarını, sanat anlayışlarını ve miraslarını da karşılaştıracağız. Hazırsanız tarihin derinliklerine iniyoruz. FatihSultanMehmet, 12 yaşında tahta geçtiğinde Osmanlı zorlu bir dönemden geçiyordu. Henüz çocuk yaşta olması içeride karışıklıklara ve dışarıdan Haçlı tehditlerine yol açtı. Ancak ikinci kez tahta çıktığında 1451 bambaşka bir vizyonla hareket etti. Genç yaşına rağmen çok iyi eğitim almıştı. Arapça, Farsça, Latince, Yunanca ve İtalyanca biliyordu. Matematik, astronomi, coğrafya ve savaş sanatlarında donanımlıydı. KanuniSultanSüleyman ise 26 yaşında tahta geçti. Manisa Sancak Beyliği sırasında devlet yönetimini öğrenmişti. O da çok iyi eğitimliydi. Arapça ve Farsçaya hakimdi, şiir yazıyordu. Doğudan Yavuz'un fetih mirasını, batıdan dedesi Fatih'in vizyonunu devralmıştı. Ancak o kendi dönemine damgasını başka yollarla vuracaktı. Fatih İstanbul'u fethederek sadece bir şehir değil, bir çağ fethetti. Fatih'in askeri vizyonu sadece toprak kazanmaktan öte, Osmanlı İmparatorluğu'nu bir dünya gücü haline getirme amacını taşımaktaydı. Askeri dehası devrinin ötesindeydi. Şahi topları, Haliç'e karadan gemileri yürütmesi ve psikolojik savaş taktikleri, tüm bunlar Bizans'ın 1000 yıllık direncini kırdı. Bizans İmparatorluğu'nu ortadan kaldırdı ve Doğu Roma mirasını Osmanlı'ya kazandırdı. Trabzon Rum Pontus Devleti'ni, Sırbistan'ı, Mora'yı, Eflak'ı, Boğdan'ı, Karadeniz kıyılarını fethetti. Ege adalarına yöneldi, Gedik Ahmet Paşa ile İtalya'ya sefer düzenledi. Kanuni ise seferlerinde adeta bir dünya turu yaptı. Üç kıtada at süren hükümdarın zaferleri, Belgrad, Macaristan'a açılan kapı, Rodos Akdeniz'deki stratejik üssü, Mohaç Meydan Savaşı Macar Krallığı'na son, Viyana kuşatması Avrupa'nın kalbine baskı.
Irakeyn Seferi, Safevilerle mücadele. Denizde de Barbaros Hayreddin Paşa ile birlikte Osmanlı'nın Akdeniz hakimiyetini sağladı. Karşılaştırma, Fatih Osmanlı'nın bölgesel bir güçten imparatorluğa dönüşmesini sağladı. Kanuni ise bu imparatorluğu süper güç haline getirdi. Fatih İstanbul'u fethettikten sonra şehri bir bilim ve kültür merkezine dönüştürdü. Ayasofya'yı camiye çevirirken Ortodoks Patrikhanesi'ne özgürlük tanıdı. Onun yönetiminde devlet merkeziyetçi bir yapıya kavuştu. Timar sistemini düzenledi, Yeniçeri ocağını etkin hale getirdi. Fatih Kanunnamesi ile padişahın yetkilerini belirledi. Kanuni, adalet kelimesiyle özdeşleşti. Kanuni, vezir-i azamları aracılığıyla devleti etkin bir şekilde yönetmiş, özellikle Piri Mehmet Paşa, İbrahim Paşa ve Rüstem Paşa gibi yetenekli devlet adamlarıyla uzun yıllar çalışmıştır. Kadıların yetkileri arttırıldı, vergi sistemi düzenlendi, vakıf sistemi zirve yaptı. Kanuni Sultan Süleyman ismini sadece Osmanlı'da değil Avrupa'da da aldı. Muhteşem Süleyman. Karşılaştırma, Fatih devleti kurumsallaştırdı. Kanuni devleti sistematize etti. Fatih yasa koydu, Kanuni onu detaylandırdı. Fatih, Doğu'nun ve Batı'nın kültürlerini sentezledi. İtalyan ressam Bellini'yi sarayına çağırdı. Ali Kuşçu gibi alimleri İstanbul'a getirdi. Kanuni döneminde Osmanlı klasik sanatlarda altın çağını yaşadı. Mimar Sinan Süleymaniye'yi inşa etti. Fuzuli, Baki gibi şairler divan edebiyatının doruğuna ulaştı. Sarayda musiki, tezhip, minyatür en ileri düzeye taşındı. Karşılaştırma. Fatih, bilime ve Rönesans'a açık bir liderdi. Kanuni ise klasik Osmanlı sanatını zirveye taşıdı. Fatih, zeki, stratejik ve kararlıydı. İstanbul'u fethederken aylarca top döktürdü, surları inceledi, psikolojik savaş yaptı. Ölümü hala sırlarla dolu. Zehirlendiği düşünülüyor. Kanuni ise daha ağırbaşlı, sabırlı ve diplomatikti. Savaş meydanında kılıç, divanda kalem kullandı. Halkın arasında dolaşır, onların derdini dinlerdi. İmparatorluğu en geniş sınırlarına ulaştırdı. 46 yıllık hükümdarlığıyla Osmanlı'nın en uzun süre tahta kalan padişahı oldu. Mirasları. Fatih, İstanbul fethin sembolü. Kanuni, Süleymaniye adaletin simgesi. Fatih bir çağı kapatıp yenisini açtı. Kanuni o çağın üzerine bir uygarlık inşa etti. Biri fethetti, diğeri yönetti. Biri kurdu, diğeri korudu. Gerçek şu ki ikisi de Osmanlı'nın şaheseriydi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.